Dün gündemin manşetini Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in doğalgaz açıklaması belirledi. Putin, Avrupa için Türkiye'de büyük bir doğalgaz merkezi kurabiliriz dedi. Enerji Bakanı Fatih Dönmez de konunun masaya yatırılacağını söyledi. Bu konuyu konuşacağız. Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Mehmet KARA N T V yayınında. Sayın Kara merhabalar, yayına hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler. İyi yayınlar.
Şimdi bültenin başında da aktardık. Saha böyleyken, uluslararası e, siyasi arena, arena böyleyken Putin neden böyle bir açıklama yapma gereği duydu? Neden böyle bir öneriyi getirdi? Ne amaçlıyor sizce?
Ben bu açıklamayı ilk duyduğumda iki bin on dört yılının sonları aklıma geldi. Aralık iki bin on dört. O yıllarda da, o tarihlerde de e, Rusya ile Avrupa Birliği arasında, daha doğrusu Rusya ile Batı arasında genel olarak e, doğalgaz aktarımı konusunda, doğalgaz taşıma projeleri konusunda e, sürtüşmeler vardı, pazarlıklar vardı, mücadele vardı. O da neydi? Boru hatları konusunda mücadele vardı. E, Rusya Ukrayna'yı bypass edebilmek için, yani şu anda e, Rusya ve Batı arasındaki ilişkilerin merkezinde yer alan, e, savaşın yaşandığı Ukrayna'yı bypass edebilmek için Avrupa'ya gaz taşımada Kuzey Akım ve Güney Akım boru hattı projelerini gündemde tutuyordu. Kuzey Akım inşa, bir, bir vardı, devredeydi. Kuzey Akım iki inşaatı üzerinde çalışmalar sürüyordu. Bir de Güney Akım vardı. Güney Akım'ın da Karadeniz'in altından Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya doğalgaz taşıması planlanıyordu. Bu projenin hayata geçirilmesi konusunda bu, giriş ülkesi olarak belirlenen Bulgaristan üzerinde büyük bir baskısı vardı Avrupa Birliği'nin, Brüksel'in ve A B D'nin diyelim. Bu baskılar e, projenin gecikmesine yol açıyordu. Uzun bir süre gecikince Rus lider Putin Aralık iki bin on dörtte e, Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte e, basının karşısına çıktı ve e, Güney Akım projesine son verdiklerini, bunun yerine e, söz konusu projenin devam edeceğini ancak Avrupa'ya giriş noktasının Bulgaristan değil Türkiye olacağını açıklamıştı. Bu aslında e, bugün Türk akımı olarak bildiğimiz doğalgaz boru hattının inşasının başlangıcıydı Türkiye açısından. Yani Türkiye Doğu Batı arasında ya da üretici ülkelerle tüketici ülkeler arasında doğalgaz geçiş güzergahı olduğunun aslında bir nevi teyidi oldu o dönemde. Şimdi benzeri bir tartışma yine Avrupa'ya Rus gazı transferinde yaşanıyor. Aynı sorunlar, aynı mücadele. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Rusya Avrupa'ya gaz akışını kesti. Hemen peşinden Kuzey Akım bir gaz boru hattında üç yerinde birden aynı anda eş zamanlı patlamalar oldu. Gaz sızıntısı oldu, transfer durdu. Gaz transferi. Yani fiilen durdu. Rusya'nın iradesiyle değil. Şimdi bu mücadelede gelinen noktada e, Rus gazının Avrupa'ya, Avrupa'daki hakimiyetini kırma çabasına karşılık, yani Batı'nın ya da Avrupa'nın, Rusya da kendi mücadelesini sürdürüyor. Madem siz e, Rus gazını boru hatlarıyla, yani mevcut yapıyı bozacak şekilde e, müdahale ediyorsunuz. E, biz de başka çözüm peşindeyiz mesajı vermiş oldu. Bu da iki bin on dört yılında nasıl ki Güney Akım gaz boru hattı iptal edilip yerine Türk Akım koyulduysa, e, Kuzey Avrupa'da oluşabilecek bir yeni doğalgaz hub'ı yerine ya da mevcut hub'ların yerine ya da onların işlevinin bir bölümünü üstlenecek şekilde e, güneyde, yani Türkiye'nin batısında, Trakya'da yeni bir gaz pazarı, gaz hub'ı, gaz merkezi, gaz ticaret merkezi oluşturulabileceğini söyledi. Buna Türkiye'nin verdiği cevap da e, olumlu oldu. Bakarız, ayrıntıları görürüz, değerlendiririz oldu. Yani bu aslında Batı ile Rusya arasındaki mücadelede Türkiye'nin konumunun geçmişten bugüne sürekli konuşulan stratejik konumunun nedenle önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiş oldu.
Evet, peki e, Sayın Kara, e, tabii detaylara birazdan da gireriz ama şunu da sormak istiyorum.
Yani ülke, ülkenin konumu çünkü
Şimdi böyle bir e, geçmişe de atıfta bulunarak şimdi bugünümüze doğru geldik e, sizin anlatımlarınızla. Şimdi bakacak olursak e, başka bir çözüm e, peşinde olunduğunun mesajı olarak yorumladınız aslında Putin'in bu açıklamalarını. Türkiye'nin bu noktada e, yine bir kez daha ne kadar stratejik bir e, öneme sahip olduğunu da görmüş olduk esasında ama şimdi bu öneri e, eğer hayata geçirilecek olursa ne kadarlık bir süreyi alabilir? Tahmini öngörünüzü almak isterim ben sizden. Bunun yani hayata geçirilmesi için bugün daha dense başlansa yarın ne kadar, hani ne kadar bir sürede hayata geçirilebilir? Şimdi yeni hatlar mı döşenecek? Bir de bunu tabii sormak istiyorum size.
şimdi şu anda Türk Akım gaz boru hattı, daha doğrusu Türk Akım'ın atası olan, yani öncülü olan, iptal edilen Güney Akım gaz boru hattı projesinin başlangıçta, başlangıçta kapasitesi çok daha yüksekti. altmış bir ya da altmış üç e, milyar metreküplük bir kapasite öngörülmüştü en başında. E, ama bu otuz bir buçuk milyar metreküpe düşürüldü. Bunun yarısı Türkiye'ye gaz getiriyor bir boruyla, diğer boruyla da Avrupa'ya gaz taşınıyor. Şimdi e, bunun çevre, altyapı, arka plan vesaire hazırlıkları yapıldığı için bu borulara iki tane daha yeni boru eklenebilir ki bu Güney Akım gaz boru hattı projesinin iptal edilen, yani Türk Akım'a dönüşen projenin en baştaki e, öngörülen kapasitesiydi. Yeni borular döşenebilir. İkincisi, zaten e, akan bir gaz var Avrupa'ya buradan giden. Yani boruyla gelen gazın daha serbest piyasa görünümüyle, daha liberal bir e, yaklaşımla e, Türkiye üzerinde ya da gir, Avrupa'ya giriş noktasında fiyatlanıp Avrupa'ya öyle gönderilmesi söz konusu olabilir. Yani bunun için e, yeni boru hatları ancak pazarı büyütür. Yoksa e, zaten gaz geliyor Türkiye'ye Rusya'dan. Yani bu gazın Avrupa...
Yani aslında e, şunu mu anlamalıyım Sayın Kara? Yani bu aslında gerçekten de anlaşılırsa, karar verilirse çok da zaman almaz.
Çok zaman almaz. Mekanizma hemen kurulur ama büyümesi zaman alabilir.
Evet.
Büyümesi için ilave boru hatlarına gerek duyulabilir. Ben böyle düşünüyorum. Yani bir de şöyle şeyler olabilir. Bakın L N G yani doğalgazın boru hatları üzerinden taşınmasının yanında şu anda son yıllarda yoğun bir L N G yatırımı e, furyası var. Bunu Avrupalılar Rus gazına bağımlılığı azaltmak için Atlantik kıyılarına ve Güney Akdeniz, şey, Akdeniz'in kuzey kıyılarına yapmaya başladılar. Kuzey Denizi'nde de var böyle yerler. Yani sıvılaştırılmış doğalgaz alarak alım terminallerini ya da alım kapasitelerini yükselterek Avrupa ülkeleri Rus gazına bağımlılığı azaltma peşinde. Türkiye'de de biliyorsunuz bu L N G şey, yatırımları var. İki tane L N G terminali var. Üçüncüsü yolda, dördüncüsü, beşincisi de konuşuluyor sürekli. Yani bu sadece boruyla gelen gazın boruyla satışından ibaret değil, olmaz böyle bir e, gaz merkezi oluşturulması sonrası ortam. Yani söylenilen gaz ticaret merkezi aynı zamanda boruyla gelen gazın belki de L N G olarak L N G'ye dönüştürülüp satışına da imkan verilebilir. Ki gerçi şimdilik gaz boru hatları taşı, gelen gazı taşımak için ya da pazarlamak için yeterli görülebilir ama e, dünya uzun vadede L N G'nin daha yaygın kullanımına doğru gittiği için Türkiye'nin batısında, Güney Avrupa'da yeni bir gaz, gaz merkezi, doğalgaz e, ticaret merkezi oluşacaksa L N G'siz olmaz bu iş. İşin bu tarafına da bakmakta fayda var.
Peki o zaman Türkiye'ye nasıl bir fayda e, sağlayacağını da sormak istiyorum size. Bu anlaşma olursa, böyle bir şey e, yapılmaya başlanırsa eğer, yani e, bu plan hayata geçerse Türkiye'ye nasıl faydalar sağlar?
Ee, şöyle bir fayda sağlar. Birincisi, Türkiye'nin artık bölgede sadece gaz tüketen, çok enerji tükettiği için e, alım gücü nedeniyle pazarlık gücü sahibi bir ülke olmaktan artık ticarette de söz sahibi olmasını sağlayabilecek bir noktaya doğru gidişini ya da bu vasfı da taşıdığının tescili olabilir bu. Bunun neler getirecektir peki bu vasıf Türkiye'ye? Bir kere kendi toprakları üzerinden geçen gazın alım satımında da söz sahibi haline gelecektir Türkiye. Yani sadece bizim boru hatlarımız var, gelin geçirin biz buradan kira geliri elde edelimle yetinmemiş olacaktır. Hem kendisi hem de Türkiye'de konuşlanacak olan başka şirketler, büyük ölçekli şirketler Türkiye üzerinden ticaret yapmaya başlayacaklardır. Bunun getirisini artık insan kaynağı açısından, prestij açısından, lojistik açısından, her açıdan düşünebilirsiniz. Burada kurulacak şirketler açısından, vergi gelirleri açısından pek çok açıdan Türkiye ekonomisine ciddi katkıları olacaktır. Ki böyle bir merkezin oluşması sadece Rus gazına dayalı olmaktan çıkar uzun vadede. Eğer böyle bir adım atılırsa Türkiye'ye tek gaz giriş noktası Rusya değil boruyla. Azerbaycan gazı giriyor, İran gazı giriyor, İleride Irak'tan gelen gaz girebilir, İsrail gazı yukarıya taşınabilir. Yani sonuçta çok kavşak noktası olmanın olmanın bir şekilde günün birinde Türkiye'nin mutlaka e, faydasına bir takım projeleri gündeme getirmesi zaten kaçınılmazdı. Yani bu hayatın e, akışına uygun gelişmeler diye düşünüyorum ben bunları.
Peki Türkiye'nin böylesi bir enerji merkezi, enerji üssü haline gelmesi, şimdi alım satımda söz sahibi olması anlamına geliyor dediniz. Peki fiyatlar noktasında nasıl etki eder Sayın Kara?
E, fiyatlar artık e, hani burada yeni bir gaz merkezi oluşturmasının fiyatlar üzerinde tek başına etkili olacağını zannetmiyorum ben. Fiyatlar arz talep üzerine, dünya ekonomisindeki büyüme, enerji talebindeki yükseliş, enerji arz e, arzı ve talebinin e, nerede dengeleneceğine bağlı olarak fiyatlar değişir. Ha ne olabilir? Türkiye açısından Türkiye ilave bir gelir sağlar. Yani konumunu aslında ekonomik değere dönüştürmüş olur bu sayede. E, ciddi bir gaz oyuncusu haline gelmek Türkiye için enerjiyi, e, enerjide dışa bağımlı bir sorun olmaktan e, bir adım daha e, geriye doğru iter, azaltır diyelim. Sorun olmaktan çıkarır ya da sorunun derecesini azaltır. Dolayısıyla Türkiye enerjisini katma değeri yüksek e, ürünler üretip elde edip bunun bunu dış alem gelirlerine çevirme konusuna harcayabilir. Yani bu enerji bugün yarın enerji tüketmek için nereden ne bulabiliriz kaygısıyla uğraşmaktan, enerjisini bunlara harcamaktan e, kurtulup bambaşka yerlere doğru yelken açabilir. Yeter ki bu fırsatı iyi değerlendirebilecek bir ekonomi yönetimi, enerji yönetimi, ülke yönetimi, e, ne denir? Ülke yönetimi e, olsun. Yani sonuçta gerisi bize kalmış.
Evet, peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Bu o, duruma, bu plana Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri nasıl yaklaşır sizce?
Burada sadece A B D değil, Avrupa Birliği ülkelerinden de hani sonuçta bu bir şey savaşı, mücadelesi değil, ticaret savaşı. Sonuçta bu, bu işten ticari, ticari çıkarı zedelenecek, stratejik çıkarına aykırı olacağını düşünen ülkeler çıkabilir. Onların çıkarına aykırı görülebilir. Bu nedenle buna bunu istemeyip buna engel olmaya çalışacak ülkeler de çıkabilir. Bu, bunda şaşılacak bir şey yok. O yüzden ben bugün Dünya Gazetesi'ndeki enerji sayfasında da bu konuyu aslında birazcık değerlendirmiştim. Hani boru hattı döşemek kadar kolay bir olay değil bu iş. Yani operasyonel açıdan. Çünkü dedim ya hani hızla kurulabilir ama kurulmasının önünde e, fiziki engellerin dışında stratejik politik engeller e, de var diyebiliriz. Dolayısıyla karmaşık da bir meseledir. E, evet, hızlıca istenilirse ve bu irade gösterilirse kurulabilir. Ama e, boru hattı döşemekten çok daha karmaşık bir iş olduğunu söylemekte fayda var.
Peki Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni gazeteci Mehmet Kara N T V yayınındaydı. Putin'in bu önerisini dün yapmış olduğu açıklamayı sorduk kendisine. Sorularımızı yönelttik, cevaplarımızı aldık. Teşekkür ediyoruz. Kendisini uğurluyoruz. Anlatmayı sürdürelim.